Arkadaşlar selamlar herkese. Bir oyuncunun günlüğü videosunda bu sefer konuk olarak Emre arkadaşımız var. Oyuna uzun bir zaman boyunca ara verdikten sonra tekrardan oyuna başlama hikayesini dinleyeceğiz burada Emre'nin. Hoş geldiniz. Emre, ne zaman bıraktın kardeşim oyunu?
İki yıl oldu işte, ben bıraktığımda hala Rise of Civilization'da Rock olmamıştı, e, Kingdom olmamıştı.
İki yıl oldu.
Osmanlı, Bizans falan yeni gelmişti. Ben ondan sonra bir, bir hafta ya da iki hafta kadar daha oynayıp ondan sonra bıraktım zaten.
Kaç günlük bir hesabın vardı o dönemlerde?
Tahminim iki ay falan olması lazım.
İki ay oynadıktan sonra hesabı bıraktın. Şimdi kırk sekiz gündür tekrardan oynuyorsun. Oyuna e, ne başlamıştın medeniyet olarak? Roma mı başlamıştın o zamanlarda?
Çin başladığımı hatırlıyorum çünkü benim, e, komutanım Sun Tzu'ydu. E, Çin başladım, sonradan hani piyade oynamak istediğim için Roma'ya dönmüştüm. Yani o şekilde hatırlıyorum.
Niye bırakmıştın kardeşim oyunu?
Tesadüfen bu oyuna başladım. Bu serverda yine Türk arkadaşlarla falan, e, tanıştık. Bir anda oyun aşırı bir şekilde keyifli oldu.
Hı?
Oynadık iki ay kadar, çok savaştık. Sonra çok hatalar yaptık. Çünkü oyunu bilmiyorduk. Yeni hesap açmaya üşendik. Bir de o dönemde ben master yapıyordum zaten. Yüksek lisans tezimi yazıyordum. Biraz daha tezime falan odaklanmak istediğim için oyuna bir ara verdim. En büyük sebeplerden birisi yaptığımız hatalardı.
Arkadaşlarınla mı geri başladın peki kardeşim, yoksa tek mi geri döndün?
Hayır, tek başıma girdim. Zaten serverda benden başka hiç Türk yok. Onlara da ulaşmaya çok çalıştım. Sosyal medyadan falan da arkadaş olmuştuk o dönemlerde. E, ama hala ulaşamadım. Belki onlar da devam ediyordur. Şu anda tekim. Türk olarak tekim. Ama sağ olsunlar burada da girdim. E, durumu izah ettim. Birinci klandaki arkadaşlar kabul etti beni, aldılar. En azından onların birliklerindeyim.
E, normalde kolay kolay almazlar aslına bakarsan. Bir de yedi buçuk milyarlık bir klanmış. E, çok öyle güçsüz bir klan da değilmiş. Hediye seviyesi falan ne alemde? yirmi iki.
Biraz düşük ya.
Biraz düşük.
Krallıkta zaten tek bir klan var. İşin olayı bu. Krallıkta pek bir oyuncu yok. İşin güzel kısmı bu. Çünkü çok güçsüzüm. Sote'den, e, böyle gelişebiliyorum.
Şu an güçlü bir krallıkta olsaydın zaten birinci klana giremezdin. Büyük ihtimal sana tavsiyemiz oyuna tekrardan başla demek olurdu. Öyle şanslısın ki birinci klana girebildiğin için oyuna tekrardan başlamana hiç gerek yok.
Şöyle güzel aslında bu.
Kaldığın yerden devam edebiliyorsun burada.
Bir de aslında hesapta hani çok hata var diyorum ama tek hata da aslında Mehmet. Yani bir bakarsanız Mehmet'e bastığım yıldızlar, yani heykel bile değil.
O zamanlardaki her Türk'ün yaptığı hatayı yapmışsın kardeşim.
O dönemde bu yeni medeniyetler geldi. Daha gelmeden YouTube'da yab-, zaten YouTube Türkiye'de pek bir, e, tanıtım yapan yoktu bu oyunla ilgili. Yabancı kanallarda işte tanıtımları başladı. İletişime geçmiştim, e, Legend Ronnie ile. Ona sormuştum. Çünkü bizim free to play oyuncuların tek atımlık kurşunu var. Yani biz en azından o dönemde o şekilde konuşuyorduk arkadaşlarımızla. Hani bir tane efsane bir komutan seçeriz.
bunu geliştirebiliriz. Başka şansımız yok. Para yatırmıyoruz çünkü. Arkadaş da işte sağ olsun cevap verdi. Çok, e, övmüştü o dönemde kesinlikle Mehmet çok iyi diye. Beklenenin çok üstünde güçlü diye. Sonra elinde ne var ne yok bastım zaten ben buna. Şey düşündük. Hani ilk skill'i beş yapıyorum. İkincisi ikide kalıyor. altmış level yaparsak talentleriyle güçlendirip kullanabiliriz. Hızım falan yeter diye düşündüm. O da yüzde seksen dokuzlarda falan kaldı. Yapamadık.
O zamanlar ben de video çekiyordum. Vardı Türklerden de yayıncılar. Buradaydık yine kardeşim. <laughs> Ama tabii çok fazla bil- bilmiyor olabilirsiniz. Hani az izleniyorduk vesaire zaten. Normaldir. Fatih'i ben de kastım. Fatih o dönemlerde çok güçlüydü. Ee, ama ilk kasılmayı önereceğimiz komutan Fatih değil de yine Y S G'ydi. Y S G'den sonra Fatih'i öneriyorduk. Bayağı bir güçlüydü. Sonrasında nerf yedi maalesef. Ondan kaynaklı birazcık sıkıntı e, bir durum oldu.
Evet.
Bir de ikinci beceriyi de beş yapsaydın daha iyi olurdu. Da problem değil çok da.
Ya işte altmışa yeter.
Hı hı.
Yıldız seviyesine bir bakarsanız altmışa yeter diye düşündük. Biz hesapladık. Yetmedi. Yeterince şey patlamadı sanırım.
Evet. Kardeşim sana bir şey diyeyim mi? Sen şu an burada yüzde seksen sekizde kalmış. Bu yıldızları da basma ona rağmen Fatih'e.
Basmıyorum, basmıyorum. Hayır, hayır. Ya aslında benim kafamdaki düşünce şu. Yeni bir hesap açıp da bu seviyeye gelmek yine minimum iki ay. Çünkü akademide pek çok fullediğim noktalar var. Ekonomi kısmı fullenmeye yakınlaştı. İnşaat gücüm bakın şimdi yirmi beşe attım. Bakıyorum ben daha hiçbir komutan açık bile değil bende. Bunu nasıl giderebilirim diye düşündüm.
Hı hı.
Ben burada V I P seviyemi geliştirip hazır böyle serverda da bütün etkinliklerden altın kafa alıyorum. E çünkü birlik etkinliklerin hepsinde birinci oluyoruz. Oradan altın kafalar geliyor. Örneğin İpek Yolu etkinliği. E bunun dışında diğer güç arttırma vesaire olaylarında tutup da ilk ona ilk beşe girmeye çalışmıyorum. Akıllık edip hiç kaynak hızlandırma harcamadan doksan dokuzuncu yüzüncü olup bir kafa alıyorum. ellinci olup işte on gün on beş gün hızlandırma harcayıp iki kafa alacağıma her etkinlikten mutlaka alıyorum. Bir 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 topluyorum. Komutanlarım da açık değil. Aslında hesabın hiçbir zararı yok. dört yüz tane yıldız için tutup da sıfırdan başlamanın mantıksız.
Normalde birçok oyuncu aslında başta tekrardan sıfırdan başla derdik ama onun da sebebi e, yaptığı hatalardan dolayı değil zaten. Ara verdiğin için birinci klana girememe durumun olursa bunu derdik. Ama sen birinci klana girebilmişsin zaten. Krallık birazcık güçsüz kaldığı için. O bakımdan sıkıntı yok.
Evet, evet.
Bütün yani ödülleri de alırsın buradaki. En kötü K V K bile ödülleri her şeyden iyidir.
Şu anda
Cevher harcama etkinliğinde bu elmasları yatıracaksın artık buraya.
Tabii geçen hafta öyle yaptım zaten.
Aynen.
Geçen hafta, e, bir kaç bin? otuz iki bin yatırdım. Bir yirmi beş K yatırdım. Bir de yedi K yatırdım.
Çarkıfelek'ten ve Kart Kralı'ndan dediğin gibi iki tane güzel komutanı alırsan en yeni server'a gittiğin zaman o üçüncü K V K'da serbest olabileceği için o komutanları kullanmak. E sen de zaten üçüncü K V K'yı ancak yetiştirirsin. İkinci K V K'yı falan sıfırdan yani yavaş bir şekilde gelişerek oynarsın.
Ama üçüncü K V K'da en yeni komutanlar olur. Yani millet kıskanır.
Onu düşündüm ben de. Yani bu hesaptan devam etmemin tek eksisi şu olacak. Hiçbir zaman birinci K V K'yı görmeyeceğim. Daha önce de görmedim. Benim oynadığım dönemde yoktu zaten K V K.
Hı hı. İkinci K V K ile birinci K V K aynı bu arada kardeşim.
Aynen.
Sadece birinci K V K'da oyuncular biraz daha güçsüz oluyor. Onun için hani birinci K V K çok tatlı diyoruz. Herkes güçsüz olduğu için. Ama biz de birinci K V K'ya aşırı güçlü girmedik. Fena değil yine gücümüz. otuz beş milyon falan vardı da yine de öyle bir balina edasına girmedik. Yani zaten yeni yere göç ettiğinde tekrar valileri, çarkıfelekleri göreceğin için çok aşırı derecede kart kralını oynamanı tavsiye etmem.
Anladım.
Çok fazla elmas da götürüyor bu arada. Kafanda komutanları belirlemeden sürekli kart kralını her defasında oynama bence. Ben senin yerinde olsam tek atımlık e, kurşuna her zaman artık diyorum yani Ramses Kiros ikilisi bence tek atımlık kurşun için, okçu olduğum için demiyorum bunu. Gerçekten çok tatlı komutanlar. E, ama birazcık daha bekleyeyim, daha yeni komutanlar çıkar, onları göreyim, daha iyileri çıkar. Belki mantığı da doğru. Belki de onları kasarsın.
Piyade oynuyorum zaten. Yani piyade tercihim. Daha henüz komutan açmadığım için her yere dönebilirim buradan.
Şu an sen piyadeci de değilsin, okçu da değilsin, süvarici de değilsin. Bir, bir süre beklemede kalmak daha iyi. Hem ne olacak, ne gidecek onu görmüş oluruz. E, metayı birazcık tam yeni yeni değişiyor meta. Bakalım meta nasıl bir hale alacak. Çok büyük güncellemeler bizi bekliyor önümüzde. Oyun çok büyük yön değiştirecek gibi, oyuncuları şaşırtacak gibi duruyor bu süreçte zaten.
Evet.
Emre, sen Adapazarlıydın kardeşim.
Evet, Adapazarı.
Merkezden. E, yaş kaçtı?
Yaşım yirmi altı benim.
Ne yapıyorsun Adapazarı'na? Meslek ne?
Ben doktor öğrencisiyim. İnşallah bir akademisyen adayıyım. Yani hayalim benim o.
Senin merak ettiğin herhangi bir şey var mı kardeşim? Sormak istediğin bir şey.
Aslında benim işte en çok merak ettiğim şey, yani düşündüğüm şeyler mantıklı mıydı? Yani kurtarabilir miydim buradan, yoksa yeni bir karakter açmak mı daha mantıklıydı? Zaten siz kendiniz o sorunun cevabını en başta verdiniz. Ee,
Kaybettiğin hiçbir şey yok. Yeniden başlarsan kaybettiğin şeyler olur asıl şu an için.
biraz mor heykel biriktirmişti. altı yüze yakın bir kafa olması lazım.
Dediğin gibi bu komutanlar savaş alanında kullanılacak komutanlar değil artık. Bir de eski bir krallıktasın. Zaten savaşa girmemen gerekiyor buralarda. Rallilere katılman lazım. Burada daha çok sefer için ve barbar kesmek için komutan kasabilirsin. Senin tercihin sefer mi yoksa barbar kesmek mi?
Ya ben barbar kesmeyi çok seviyorum. Ama seferde de ilerlemem lazım.
Şimdi sefer için zaten Santuzu, Osman güzel komutanlar. E, Eftalya zaten güzel bir komutan. Zaten bunlar free. Jeanne d'Arc zaten güzel. Bunları zaten kasmışsın.
Evet.
E, Budikka barbar kesmek için zaten güzel bir komutan. E, Pelagius'u geçiyorum. Seferde Baybars daha iyi. Afrikanus'u da geçtim. Belisarius barbar kesmek için, farm yapan oyuncuların farmını kesmek için ama farm kesme aşamasında da değilsin. E, onun için Belisarius'u önermeyeceğim kardeşim.
Yok.
Kusunoki yine alan vurduğu için seferde güzel iş yapar. Ama şu an için sanırım Diyoçan hem yeni geldi hem seferde güzel iş yapar, değil mi Selim?
Evet, Diyoçan gayet iş yapar.
Hem seferde iş yapar hem de barbar kesme komutanı. En güzeli bu olur sanırım senin için.
Bunu şu an
Morları Diyoçan'a yavaş yavaş basarsın.
Oyun eskiden o eski dönemlerde e, kayıp tapınağı alınca bitiyordu. Birazcık oyuncular da sıkılıp bırakıyordu. E, büyük ihtimal o dönemden kaldın. Ama ondan sonrasında işte sarı komutan kasmak falan çok zordu bu kadar kısa sürede olduğu için zaten. Ama şu anda zaten çok daha rahat sarı komutanlar kasılabiliyor. Oyun artık süresiz bir oyun, sınırsız bir oyun. Oyuncular oyunu bırakmıyor. Tekrardan oyuna nasıl başladın? Ne itti seni oyuna tekrar başlamaya?
Ben başka bir M M O R P G oyunu oynuyorum. Oradaki arkadaş oynuyordum daha doğrusu.
Hı hı.
Oradaki arkadaşlarla WhatsApp grubunda konuşurken işte hep beraber bıraktık o oyunu da. Sıkıntıdan baksanıza ne oynuyorum deyip işte ekran görüntüsünü aynı yedi milyon gücünde aynı benim tam bıraktığım dönemdeki şeyleri yaşıyor şu anda. Daha henüz işte kayıp tapınakta, geçitlerde falan savaşıyorlar.
Evet.
Oradan muhabbet açıldı. O gün bir girdim. Bir daha zaten bir daha çıkamadım işte kırk beş gündür de devam.
Bak benim tavsiyem, tekrar diyorum. Şu an için okçuya kaymış gibi olay. Ramses'i ve Kiros'u düşür. Şu an Kiros çarkıfeleği var zaten sanırım sizde. Biraz beklemede kal bakalım yeni komutanlar ne olacak. Sarı kafalarını biriktir tabii ki. Ondan sonra ikinci K V K'ya arkadaşın yanına doğru bir göç yolu düşün kardeşim. Burada sıkılırsın yabancıların arasında.
Aynen. Ben burada şey diyordum ya, böyle teknolojimi falan fullleyene kadar gideyim burada diyordum.
Burası para yatıran bir krallık olmadığı için gelişmen zor olacaktır.
Evet.
Bir de çok eski krallık olduğu için artık herkes işte güçlenmiş. Para çok yatırılmıyor zaten, hediye seviyesinden de belli birliğin. O kadar eski bir krallık olmasına rağmen hala yirmi ikinci seviyede. E, çok online bir yer değil. Sana hız lazım, V I P puanları lazım. Böyle taze kanlı taze akan bir krallık hem oyunu, oyuna daha çok bağlar seni. E, daha keyifle oynarsın. Hem arkadaşınla oynarsın hem de daha hızlı gelişirsin. Ama bir yirmi milyon ol tabii burada. yirmi milyon olmadan gidersen yeni krallıklarda birinci klana giremeyebilirsin. yirmi milyon civarında girersin diye tahmin ediyorum ama gitmeden önce mutlaka kralla konuş. Arkadaşın krallıkta memnunsa onun yanına gidersin zaten. O seni birinci klanı da aldırır. Memnun değilse de beraber farklı bir krallık arayacaksınız. İkiniz aynı yere göç edeceksiniz.
Evet.
Pasaportları bir yandan biriktir yani kardeşim.
Pasaport ben işte biraz biriktirdim. üç tane aldım burada. Rica ettim. E, koydular aldım.
Hı hı.
on tane kadar biriktiririm büyük ihtimalle ki yirmi milyonda zaten dört tane mi?
Pasaport miktarları otuz beş milyondan sonra bir anda fırlamaya başlıyor.
Evet evet.
Zaten otuz beş milyon daha çok var. Yani yeni gittiğin yerde birazcık dikkatli güç artırman lazım. Bunları açabiliriz. Sadece tedarik sandıklarını.
Onları açalım.
Bakalım beş bin, e, enerji puanı. Buranın ödülleri Allah'tan değişmedi Selim. Buradan güzel enerji puanı geliyor.
Aynen.
Yani oynasam aslında burada da komutan açabilirim ama yeni server'a gittiğimizde kullanamıyoruz.
Yeni yere gittiğinde kardeşim çok uzun süre kullanamıyorsun diye bir şey yok. yüz gün kullanamıyorsun. Zaten daha güçlenme aşamasındasın. Buradan yirmi milyona, yirmi beş, yirmi iki milyona falan ulaşınca göç ettiğini varsaysak, e, zaten T beş açma süren kıvama getireceksin, kırk milyon anca olursun. üçüncü K V K başlayacağında diğer tarafta. Yani kırk milyon gücünde bu komutanları kullanabiliyorsun. Öyle düşün. Tabii birazcık oyun değişecek galiba. Bunu konuştuğumuz her şey de değişecek. Değişim rotasında oyun. Süreler bile değişebilir benim düşüncemde. Onun için çok da odaklanma. Kullanamayacağım falan diye düşünme. İkinci K V K'ya git kullan. Sen elimde bin iki yüz heykel biriktireceğim diyorsun. Mesela o, o kadar bin iki yüz heykel biriktirene kadar üçüncü K V K gelir senin gittiğin yerde. Öyle söyleyeyim sana. Ama okçu oynamak istemiyorum diyorsan mesela William güzel komutan. William'a odaklanabilirsin. Heykel basma ama tabii.
Bir de bu göç etme va-, vaktin gelince artık orada b-, bana bir spam yapabilirsin, e, Discord'dan. O zaman tekrar konuşmamız gerekiyor. Meta ne oldu? Çok daha var çünkü o zamana. O zaman tekrardan tabii Selim'e de yazabilirsin.
Mehmet'e ulaşamazsan bana yaz. Yani yaz ikimize de işte.
Tekrar bir değerlendirme yapmamız gerekiyor kardeşim. Meta değişecek çünkü göç etme vaktin geldiğinde heykellerin biriksin. Hangi komutana yönelebilirsin? Daha detaylı konuşuruz onu. İlla piyade istiyorsan da İskender Herald, e, iki, bu ikili olabilir belki.
Evet. Şu an için en güzel ikili Selahattin William tartışmasız da diğerlerini sonra
Nasıl, nasıl tartışmasız?
Universal hızlandırmalarım var şu anda sadece. Diğerlerini kullandım.
Hı hı.
Anladım.
Global hızlarını her zaman teknolojiye bas. Sadece şu olabilir. E, binanı basmışsın kırk iki günden geri sayıyor ya kardeşim. Ee, özellikle güç artırma gibi bir etkinlik gelirse bu sana bir milyon güç katacak.
Evet.
Güç artırma etkinliğinde de sarı kafa veren güç etkinliği. O sırada belediye binanı hızlandırabilirsin eğer inşaat hızın yetmezse.
Evet.
Ki güç artırma etkinliği de gelir mutlaka kırk iki gün içerisinde.
Anladım. Yok.
Şeyde gelecek kardeşim, yedi tane heykel veren güç artırma etkinliği değil mi?
Zen- Zenith of Power. Evet, evet, evet.
Evet. Yani orada kullanabilirsin, yakında geliyor o etkinlik. Orada sana direkt sarı, yedi sarı heykel verecek zaten.
O geldiği gibi yükseltme onunla beraber sarı heykel etkinliği çakışıyor da. Yani aynı iki günün içinde oluyor.
Evet, çakışabiliyor.
Hem sarı heykelden heykel alırsın hem gücün zirvesinden hey- yedi heykelini alırsın. Double ödül almış olursun böylece.
Ya kesin çakışır mı bilmiyoruz ama en son geldiğinde sarı heykel etkinliğiyle çakışmıştı. Yani iki tane sarı heykel etkinliği üst üste çakışmıştı. Etkinlik gelir gelmez de belediye binanı hızlandırma. Acele et davranma, yani bu etkinlikteki o yedi sarı kafayı alayım diye acele etmene gerek yok. O beş gün içerisinde başka bir sarı heykel etkinliği geliyor mu onu mutlaka bekle. Umarım anlatabilmişimdir.
Anladım. Çıkmasını beklerim o beş gün. Gelmezse de son gün, son saat hatta basarım.
Var mıdır eklemek isteyeceğim bir şey?
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ettim.
Eee, muha-
Arkadaşlar bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Koronasız, sağlıklı, huzurlu, mutlu günler dilerim herkese. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Şimdi de geçen bahsetmiştim. Ben Perşembe günü askere gideceğim. Şöyle yapacağım. Eee, kız arkadaşım var benim. Ona ben sıkı sıkı öğrettim ne yapması gerektiğini. İlk özellikle bir ay acemide sokamayacağım büyük ihtimalle. Orada ona vereceğim. İlk bir ay o bakacak. Ya en azından seferdeki ödülleri toplasın. Geldiğinde Athelflaed'in skill'leri güçlenmiş olur. O bile yeterli.
Kız arkadaşına oyunu mu öğrettin? Bunları yap diye tembihledin.
Aynen.
<laughs> Bak.
Aynen. Aynen. <chuckles> Çantadan hiçbir şey harcamayacaksın dedim.
<laughs>
Sadece haritada kaynaklara askerleri göndereceksin. Zaten geldiğinde, geri geldiğinde bildirim geliyor ekrana. Bildirim görünce askerleri geri göndereceksin. Her gün seferden ödülleri alacaksın. V I P'den ödülleri alacaksın. Bu kadar.